altmışlı yılların Türkiye'sinde milli irade üniformalı tahakküm odakları tarafından kuşatılmış ve demokratik eğilimlere olan inanç daha sisteme alışılmaya çalışılırken köreltilmişti. Mütedeyyin insanların demokrasi nezdinde horlandığı, insanca bir yaşam sürmelerinin önüne yüksek duvarların örüldüğü ve Anadolu topraklarının adeta bu vatanın toprakları değilmişçesine üvey evlat muamelesi gördüğü bir dönemde Anadolu insanı özgüvenini kaybetmiş, adeta kaderine razı olmuş bir durumdaydı. Hatta mütedeyyin kesim öyle bir durumdaydı ki, hür iradelerini ortaya koymaları gereken seçimlerde dahi kendi seslerini hakim sisteme duyurabilmek, ihtiyaçlarını dile getirebilmek için çaresizlikten kendi değerlerini paylaşmayan insanları destekleyecek kadar kendine inançsız bir kalıba sokulmuştu. Zira o dönemlerde milletin değerlerine hitap etmeyen sofralarda, milletin değerlerini paylaşmayanlar tarafından kurgulanıyordu memleketin kaderi. Erbakan henüz üniversite yıllarında milletin dertleriyle dertlenerek memleketin neye ihtiyaç duyduğunu çoktan tespit etmişti. Sanayi ve makineleşme alanında en yüksek gelişmişlik seviyesine sahip Almanya'da eğitimine devam etmeyi ve gerekli donanım ve tecrübeyi kazandıktan sonra ülkesine dönerek hizmet etmeyi daha o zamanlardan kafasına koymuştu Erbakan. Hülasa, İkinci Dünya Harbi'nden sonra Alman üniversitelerinde ilk Türk bilim adamı olan Erbakan, yirmi yedi yaşında Türkiye'nin en genç doçenti olma başarısını göstermişti. Motor araştırmaları baş mühendisi olarak Alman ordusu için yapılan araştırma çalışmalarına katılan ve çok önemli başarılara imza atan Erbakan, Almanlar tarafından her ne kadar aranan ve üstün meziyetli bir bilim adamı olarak takdir ve saygı görse de, vatanına hizmet aşkıyla yanıp tutuşmaktadır. Onun için tek bir hedef vardı artık. Anadolu sermayesini ayağa kaldırıp sanayi ve teknoloji noktasında geri kalan ülkemizi yeniden Büyük Türkiye sevdasıyla mamur etmek. Almanya'daki çalışmaları esnasında Türkiye Zirai Donatım Kurumu'nun verdiği siparişleri gördüğü gün hayalini kurduğu çalışmalara başlayan Erbakan, henüz bin dokuz yüz elli altı yılında Türkiye'de ilk yerli motoru imal edecek olan iki yüz ortaklı Gümüş Motor A Ş'yi kurup faaliyete geçirmiştir.
Kimsenin yapalım fikrini ortaya atmaya dahi cesaretinin olmadığı bir dönemde bu hamle bile dönemin şartlarında oldukça önemli bir adımdı. Erbakan bu hamleyle bürokrasi çevrelerinin de dikkatini çekmişti. bin dokuz yüz altmış beş yılında profesör olan Erbakan, Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda Anadolu Delegesi'nin oylarıyla Odalar Birliği Genel Başkanlığı'na seçilmiştir. O zamanki Demirel hükümeti her türlü kanuni hükümleri hiçe sayarak Erbakan'ı polis zoruyla görevinden uzaklaştırma yoluna gitmiştir. İşte o gün aslında hem Erbakan hem de Türkiye için bir milat olmuştur. Kendi ifadesiyle siyasette ilgilenmeyen Müslümanı, Müslümanla ilgilenmeyen siyasetçi yönetir çıkarımını kendisine şiar edinen Erbakan, işte o gün Anadolu'nun tozlu yollarına düşerek bu milletin asli değerleriyle yönetilmesi için çalışmalara başlama kararını vermişti. Yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya idealinin aydınlattığı bu yolda dönemin en önemli alimlerinin de destek ve onaylarıyla yola koyulan Erbakan, Milli Görüş adıyla ete kemiğe bürünen bu kutlu yolun manasını şu şekilde haykırıyordu.
Söyleyeceklerime dikkat edin. Aziz delegeler, muhterem misafirlerimiz. Herhangi bir kimse Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup atını denize sürmeden, Kanuni, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyyid Çavuş olup iki yüz, iki yüz, iki yüz elli kiloluk mermiyi ya Allah deyip namluya sürmeden, bir insan, bir insan Sakarya'nın siperlerine girmeden ve Kıbrıs'ta düşman tahkimatının arasından geçmeden milli selametin ne olduğunu anlayamaz.
bin dokuz yüz yetmişlerde kurulan hükümetlerde milletin iradesi tecelli etti ve kurulan hükümetlerde başbakan yardımcısı olarak görev alan Erbakan, ağır sanayi hamlesiyle birçok ilde fabrikaların kurulması, Kıbrıs Barış Harekatı gibi çok önemli hizmetlere imza attı.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Ancak ihanet odaklarının boş durmaya niyeti yoktu ve Konya'daki Büyük Kudüs mitingi gerekçe gösterilerek millet iradesine bir kez daha ambargo koyularak Erbakan ve arkadaşlarına siyasi yasak getirildi.
Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
kırk iki yıllık siyasi mücadelesi boyunca hile ve desiselerle önüne koyulan engellere karşın milleti adına mücadelesinden asla geri adım atmayan Erbakan'ı mücadelesinden alıkoymaya çalışan odakların unuttuğu bir şey vardı.
Bu dile getirmeye mecburum. Çünkü ben vatanımı seviyorum. Çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.
Siyasi hayatının çok büyük bir bölümünü Siyonizm ve yerli işbirlikçilerin engellemeleriyle siyasi yasaklarla geçiren Erbakan ve dava erleri için artık vakit abdest tazeleyip yeniden yola çıkma vaktiydi. Öyle ki milletin iradesiyle başbakan olan ve mücadelesini D sekizde küresel bir ümmet intifadasına taşıyan yerli ve yabancı sermaye odaklarının ihanet çarklarına çomak sokan Erbakan için emperyalist odakların kararı onu engellemenin artık yetmeyeceği, onun mücadelesini yeni bir siyasi yasakla inkıtaya uğratıp bu defa Milli Görüş Hareketi'ni bölüp adeta mezara gömmek ve üzerine de beton dökmek gerekliydi. Kurulan Fazilet Partisi'ni de kapatarak senaryonun en can alıcı kısmı da sahnelenmişti. O yılmadı, atımızı alan yolumuzu da almadı ya diyerek Rabbine sığındı ve mücadelesine devam etti. Tüm mazlumların, tüm ezilenlerin ve bir buçuk milyar İslam alemi adına ihanet odaklarının unuttuğu bir şey vardı. Zira artık baharı başlatan çiçeğin Anadolu'nun köy köy, bucak bucak bağrına ektiği tohumlar filizlenmiş, filizlenip büyüyen dallar ihanet odaklarına karşı artık müstakil birer ağaç olup yeni mücadele metotları geliştirmekteydi. Milli Türk Talebe Birliği yılları ve Milli Selamet Partisi Gençlik Kolları'nda görev aldığı yıllardan bu yana kesintisiz olarak Erbakan hocamızla birlikte mücadele eden Recep Tayyip Erdoğan da ihanet odaklarının operasyonunun bir parçası olarak eş zamanlı bir şekilde bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken yaptığı bir konuşma gerekçe gösterilmek suretiyle haksız ve hukuksuz bir şekilde mahkum edilmişti.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Milli irade tahakküm odakları tarafından teslim alınmak isteniyordu. Ancak Erdoğan ve arkadaşları bu dönemde yükselen büyük halk desteğine de kayıtsız kalamayarak Erdoğan tahliye olduktan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kurarak yeni bir mücadele cephesi açmış oldular.
yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Üsküdar'daki evimizden Pınarhisar cezaevine doğru yola çıkarken bizi bağrına basan milletimizle birlikte o gün bir şey söyledik. Bu şarkı burada bitmez demiştik.
Dönemin şartlarına göre Erbakan Hoca ile bazı fikir ayrılıkları yaşamış olsalar da bunu toplumun birçok paydaşı olan ya da birbirlerini koruma ve kollama çabası olarak kabul etti. Erbakan'la Erdoğan isimleri o kadar özdeşleşmişti ki, iki bin iki sonrası Erdoğan'da kenetlenen ve her geçen gün büyüyen halk desteği asla bu iki önemli lideri birbirlerinden ayrı görmeden milli iradenin tahakküm odaklarından kurtulması adına bu iki büyük lidere desteğini esirgemedi. Erbakan Hoca ise bu dönemde Erdoğan ve arkadaşlarının güçlü bir şekilde doğruya sevk etmek için eleştirirken, bir yandan da Erdoğan ve arkadaşlarının talebi olduğunu, onlara karşı beslediği büyük muhabbeti ve asla bu ülkeye ve topluma bilerek ve isteyerek zarar vermeyeceklerini ifade etmekten kaçınmıyordu. Ve iki bin on bir yılının Şubat'ında, şehadet ayında artık vuslat vakti gelmişti. Yaşarken en büyük arzusu gerçekleşmiş, aziz milletimizin fiili şehadetiyle, canıyla malıyla cihad eden bir mümin olarak en sevgiliye kavuşan büyük komutanın arkasından işte şimdi beton dökme operasyonu nihayete erdi diye sevinen Siyonist odaklar birden bir sesle irkildi. İşte o sesin sahibi Erbakan hocamızın biricik oğlu Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan'dan başkası değildi.
Eyyub el Ensari Hazretlerinin dizinin dibinde, Fatih Camii'mizin avlusunda hepimizin lideri, hepimizin hocası ve aynı zamanda hepimizin babası olan çok müstesna bir şahsiyeti, muhterem babamı ebedi hayatına uğurlamak için toplandık. Bizler ailesi olarak şahidiz ki kendisi hem Türkiye'deki hem tüm dünyadaki Müslümanlara İslam'ın sadece namaz kılmaktan, oruç tutmaktan ve hacca gitmekten ibaret olmadığını, İslam'ın bütün bunlarla birlikte asıl olarak Allah yolunda cihad etmek olduğunu ve tüm insanlığın saadeti için çalışmak olduğunu, İslam birliğini kurmak için çalışmak olduğunu bizlere ve tüm dünya Müslümanlarına öğretti. Ve kendisi de son nefesine kadar bu uğurda canıyla ve malıyla mücadele etti. Buna şahitlik ediyoruz elhamdülillah.
Yine şahitlik ederiz ki kendisi hayatı boyunca yapacağı her işte, atacağı her adımda karar verirken ahiret öncelikli olarak karar verdi. Ben bu işi yaparsam bunun karşılığı ahirette ne olur şeklinde düşünerek hareket etti. Buna da şahitlik ediyoruz. Ve yine şahitlik ediyoruz ki kendisi kendisine haksızlık yapanlara da, kötü düşünenlere de hep iyi düşündü onların hakkında ve hep onlara da iyilik yaptı. Onların da iyi olması için uğraştı. Buna da şahitlik ediyoruz.
Çoktan İslam'ın özünü Erbakanca bir şuur ve dirayetle anlatmaya başlamıştı bile. Tam da her şeyin istedikleri gibi geliştiğini düşünen Siyonist odaklar, milli görüşü ideallerinden uzakta, hedefsiz bir topluluğa evirmeye niyetlenmişken, bu ses de nereden geliyordu?
Ey zalimler, ey sömürgeciler, ey ırkçı emperyalistler, bundan böyle korkun bizden. Yeniden diriliyoruz, yeniden şahlanıyoruz ve yeniden geliyoruz Allah'ın izniyle. Korkar mı Nemrud'un ateşinden İbrahim olursa insan, hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan diyoruz.
Yiğit elbet düştüğü yerden kalkacaktı. Tarih adeta yeniden tekerrür ediyordu. Erbakan hocamızın vefatı sonrası Erbakan hocamızın kurduğu Saadet Partisi ise önce Erbakan ailesiyle daha sonra da milli görüş ilkeleriyle arasına mesafe koymak suretiyle milli görüş merkezli siyaset anlayışından her geçen gün uzaklaşmaktaydı. İşte tam da bu dönemde milli görüşün özünü ve orijinal açılarını muhafaza edebilmek üzere Erbakan hocamızın gelecek vadeden mahdumu Doktor Fatih Erbakan öncülüğünde Erbakan Vakfı kuruldu.
Erbakan Vakfımızın açılışını Cenab-ı Allah hayırlı yapsın, mübarek kılsın inşallah.
Erbakan Vakfı'nın kuruluşu sonrası tüm ülke satında bu vakfa artan büyük destek ve Türkiye'nin tüm illerinde temsilciliklerinin çok kısa bir sürede açılması dikkatlerden kaçmıyordu. Doktor Fatih Erbakan öncülüğünde ülkemizin en büyük S T K'larından biri çoktan arz-ı endam etmişti bile. Erbakan Vakfı milli görüşün öz benliğini yaşatmaya devam ederken, Recep Tayyip Erdoğan öncülüğündeki iktidarsa her geçen gün artan ve hızı kesilmeyen bir halk desteğiyle hizmetlerine devam ediyordu. Kaderin bir cilvesi midir bilinmez ama Erbakan Hoca'nın dar bekaya irtihali sonrası askeri vesayet, savunma sanayi, yerli ve milli kalkınma gibi birçok alanda çok daha somut adımlar atılmaya başlanmıştı.
Erdoğan adeta Erbakan hocamıza ve kadim davasına yapılan engelleme ve suikastler sonucu kendi arkasında kenetlenen büyük halk desteğine karşı vefa gösterircesine adımlar atmaktaydı. Kılık kıyafet üzerinden yapılan baskıların bertaraf edilmesi,
Kılık kıyafet yönetmeliğini değiştirerek kamu kurumlarında başörtüsü yasağını kaldırıyoruz.
İmam hatiplerin nitelik ve nicelik olarak desteklenmesi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Ayasofya'nın yeniden cami olarak hizmete açılması,
Peki Ayasofya nedir? Ayasofya'da hakkın batıla galebesinin sembolüdür. Bundan dolayıdır ki, bundan dolayıdır ki yeryüzünde hak ve adaletin hakim olması için Ayasofya bir semboldür. O Sultan Fatih'in vakfına uygun şekilde kullanılırsa bütün yeryüzüne hak ve adalet gelmiş olur.
Danıştay bugün Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesini sağlayan bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu düzenlemesini iptal etti. Biz de buna dayanarak çıkardığımız bir Cumhurbaşkanlığı düzenlemesiyle Ayasofya'nın yeniden cami olarak hizmete açılmasını sağladık.
Büyük Çamlıca Camisi'nin inşa edilmesi, Taksim Camii ve savunma sanayisi alanında atılan adımlar bunlardan bazılarıydı. Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu önemli hizmetler devam ederken, Milli Görüş'ün yeniden orijinal açılarıyla ve iddialı bir şekilde temsil edilmesine hasret, geniş toplum kesimlerinin talepleri, Milli Görüş'ün Doktor Fatih Erbakan öncülüğünde bir parti kurarak yoluna devam edeceğini müjdeliyordu. Doktor Fatih Erbakan, Erbakan hocamızın dizinin dibinde yetişmiş, adeta bir konut değil, İslam aleminin karargahı olan Erbakan hocamızın evinde büyüyen bir mahdum olarak çok önemli tecrübeler edinmişti.
Üçüncü evladımız da Fatih Erbakan liseyi bitirdi ve e, üniversite imtihanlarına girdi. İnşallah hayırlı bir sonuç alıp hayırlı bir yerin imtihanını kazanır. Temennimiz, duamız budur.
İnşallah.
Fatih Erbakan'la ilgili bir şey sormak istiyorum. Daha aktif bir siyasi bir görüntü alacak mı zaman içinde Fatih Bey? Yani bu hep hani parti içindeki görevlerini biliyoruz ama örneğin parti başkanlığında da görebilecek miyiz? Veya çocuklarınızı milletvekili olarak görebilecek miyiz? Siyasi kariyerlerini nasıl planlıyorlar? Ve ne?
Şimdi bizim davamıza katılan insan er olmak için katılır.
Fatih de hepimiz gibi er olmak için katılmıştır. Fatih Allah'a şükürler olsun elektronik mühendisliğini çok parlak bir diplomayla bitirdi. Arkasından yönetim üzerine doktora yaptı. Binaenaleyh hizmet etmek bakımından yetişme şartları itibariyle müsait şartlar içinde yetişti. Bundan dolayıdır ki herkesin bütün potansiyelini istifade etmemiz lazım. O itibarla yapabileceği hizmetler neyse onları yapmakla mükellef.
Doktor Fatih Erbakan'ın gençlik yıllarından bu yana Milli Gençlik Vakfı ve Milli Görüş Partilerinde aldığı önemli görevlerde göz önünde bulundurulduğunda, milletimizin milli görüşün yeniden güçlü şekilde temsil edilmesi için gönlündeki lider Doktor Fatih Erbakan'dı. Öyle de oldu.
Özlemle, heyecanla beklenen yeniden Refah Partimizi bugün resmen kurduğumuzun müjdesini veriyorum.
yirmi üç Kasım iki bin on sekiz tarihinde yeniden Refah Partisi kurularak siyasi çalışmalarına başladı. Yeniden Refah Partisi'nin siyasi tarihimizde eşine az rastlanır bir şekilde çok kısa bir zamanda seksen bir il ve hemen hemen tüm ilçelerimizde teşkilatlarını tamamlaması, bir senelik çok kısa bir süre içinde seçimlere girmeye hak kazanması, birinci ve ikinci büyük kongrelerini elli bini aşkın bir kitleyle muazzam şekilde gerçekleştirmesi, doğrulara destek olan ve yanlışları söyleyerek doğruya sevk etmeyi gaye edinen siyasi anlayışı milletimizin sinesinde çok önemli bir destek görmekteydi. iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan genel seçimlerin tarihinin on dört Mayıs iki bin yirmi üç olarak açıklanmasıyla birlikte de saflar netleşmekteydi. Altılı masa olarak yola çıkan, bazı ortaklarını da masanın altında tutmak suretiyle gizlemeye çalışan Millet İttifakı'nın bileşenlerinin beslendiği kökler ve hedefleri milletimizin âli menfaatleriyle büyük çelişkiler teşkil etmekteydi. Bunu gören yerli ve milli değerleri önceleyen siyasi iradelerin ise birlikte hareket etmesi toplum tarafından çok ciddi şekilde talep edilmekteydi. Buna duyarsız kalmayan Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti neticesinde ve yapılan müzakereler neticesinde mütabakat sağlandı ve milletimizin bu çağrısına kulak veren Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Cumhur İttifakı çatısı altında bir araya geldiler. Cumhur İttifakı çatısı altında Cumhurbaşkanı adayı olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı alan Yeniden Refah Partisi parlamento seçimlerine ise müstakil kendi listesiyle girmektedir.
Tarihsel süreç içinde bazen birlikte, bazen farklı güzergahlar üzerinden bu milletin menfaati konularında her zaman birlikte mücadele etmiş, bu iki güzel insanı destekleyip vefamızı gösterme vaktidir. Gür bir sesle diyoruz ki, Cumhurbaşkanlığında Erdoğan diyerek hayırlı hizmetlerin kesilmesine müsaade etmeyeceğiz. Mecliste Erbakan ve yeniden Refah Partisi diyerek milli görüşün orijinal açılarıyla yeniden en güçlü şekilde mecliste temsil edilmesine imkan sağlayarak kurulacak yeni hükümetinde milli görüş anlayışının milletimizden, haktan ve hakikatten yana politikalarını daha fazla uygulayabilmesinin önünü açacağız.